Şöyle soruyorlar arkadaşlar, hani İngilizce bilmek şart mı? Türkçe yapabilir miyim? Almanca yapabilir miyim? Kırgızca yapabilir miyim? Bir sürü soran arkadaşlar var. Biz hani durup dururken eğer bu işi Türkçe yapabilseydiniz, biz bu İngilizce zorlayıp da sizi boşu boşuna bir maceraya sokmak şey yok yani. Java var ya Java, yazılım dili. SQL yazılım dili, Python yazılım dili. Bir sürü yazılım dilleri var. Şu an dünyada kullanılan yazılım dillerinin neredeyse %100'ü, yani %99 diyelim, İngilizce üzerinden. İngilizce üzerinden oluyor. Şimdi mesela Amerika'da bir insan İngilizce biliyor ya. Adam SQL öğrenmek istiyor, database language öğrenmek istiyor. Japon'da Hiroshi var. O da hiç İngilizce bilmiyor. O da SQL öğrenmek istiyor. Şimdi Hiroshi bir defa önce İngilizce öğrenmesi lazım. Çünkü SQL İngilizce yani. <laughs> Tamam, anlatabiliyor muyum? Şimdi Amerika'da İngilizce konuşan bir insan zaten Hiroshi'ye göre %50 daha fazla yani yazılıma yakın. Çünkü bütün yazılım dilleri İngilizce. O yüzden arkadaşlar da hani İngilizce ne gerek var diye düşünmesin. Bu bir. İkincisi, genelde hani bütün dünyada insanlar şey yapıyor ya, mesela bir büyük projeler. Şimdi şöyle bir market, bir manav, bir bakkal yazılımcı kullanmaz. Bunu kullanan genelde bütün dünyadaki büyük şirketler. Bu büyük şirketlerin Hindistan'da ofisi var, şimdi Tanzanya'da ofisi var, İngiltere'de ofisi var, Amerika'da ofisi var. Şimdi bunların Japonya'da ofisleri var. Şimdi bu yazılım şirketlerinin bütün dünyada ofisleri olduğu için çalışanlar da bütün dünyanın dört bir yanından çalışıyor. Şimdi Ahmet'le Almanca, Mehmet'le Kırgızca konuşacak halleri yok bunların. Burada evrensel olarak kullandığı dil, yazılım dili İngilizce. Çünkü orada siz Türkiye'de Yozgat'ta çalışsanız, Londra'da çalışsanız yine bu projelerde İngilizce bilmek zorundasınız. Çünkü İngilizce muhataplarınız var yani. O yüzden kursu yani Türkçe'de yazılım öğrenebilirsiniz. Ama biz ne demiştik? Sadece ne için geliyorsunuz? İş bulmak için geliyorsunuz. Madem iş bulmak istiyorsunuz, madem iş yerlerinde sadece İngilizce kullanılıyor çoğu zaman, hatta Fransa'da da İngilizce kullanılıyor, Almanya'da da İngilizce kullanılıyor. Yani komünikasyon olarak İngilizce bilmek zorundasınız. Şimdi şöyle de oldu. Aa işte Saydiyo İngilizce vermiyor. Biz Türkçe, yani İngilizce veriyor sadece. Biz Türkçe verelim diye paldır küldür insanları toplayanlar, onlar daha onlar için cazibe geldi yani. Ya ne gerek var deyip atlayıp Türkçe veren kurslara da gittiler arkadaşlar. Şimdi bu insanların iş bulma bir defa zorlaşıyor. Çünkü muhatap olduğunuz insanlar, Hindistan'dan size interview yapan insanlar, mülakat yapan insanlar, Amerika'dan, Almanya'dan, şuradan buradan arayan insanlar zaten İngilizce biliyor diye sizi işe alıyor. Ya bir defa İngilizce bilmedikten sonra Java bilmeniz bir şey yaramıyor ki. Yani şeyde Yozgat'ta mı iş bulacaksınız? Kim alacak sizi işe? Ama işte dünya açıldığınız zaman İngilizce bilmek zorundasınız yani.
İngilizce bildikten sonra anca sizi muhatap alıyor. Şimdi bu arkadaşlar Türkçe öğreniyor önce. Sonra işe girince bir defa zorlanıyorlar işte. Girebilirse eğer. Yanlışlıkla bile alsa Türkçe bilen, sadece Türkçe bilen arkadaşlar, işe girdikten sonra o kadar zorlanıyor ki. Ya orada kazandığı paranın bir tadı tuzu kalmıyor. Her gün stres içerisinde ya. Eskiden daha iyiydi ya. Oturdum mahallemde hiç stres olmadan. <laughs> Anlatabiliyor muyum? O yüzden arkadaşlar her halükarda bundan sonraki dünyada başarılı olmak istiyorsanız İngilizceyi bir yük olarak değil, bir araç olarak görün. Yani IT işe girin girmeyin İngilizce öğrenen arkadaşlar. Bu sizin hayatınızı şuradan şuraya getirecek. Bütün dünyadaki bilgileri açacak size. Yani İngilizce bir insan için kesinlikle o insanın hayatını bir yerden bir yere getirmek için, daha mutlu yapmak için, daha gelirinizi daha şey yapmak için, yükseltmek için, daha fazla bilgili olmak için, dünyanın neresine gitse orada rahat bir şekilde komünikasyon kurabilmesi için İngilizce zaten şart. Bu Java için değil ki ya. Öğren arkadaşım yani. Niye İngilizce problem yapıyorsun ya? Anlamıyorum ki. Hani Türkçe yazılım öğrenip de hani Türkiye'de sonuçta belli iş var yani ama dünyadan iş bulması için dünyanın dört bir yanında kesinlikle İngilizce bulması lazım, öğrenmesi lazım. İş yerinde başarılı olabilmesi için. Doktora yapan iki tane Amerika'daki öğrencinin yaptığı bir araştırma var. Birkaç yüz tane şey yapıyor. Şirketin CEO'larını mülakat yapıyor. Yani nasıl başarılı oldun CEO oldun, neden başarılı oldun, neden başarısız oldun deyip böyle bir study yapıyor bunlar. Market araştırması. Ondan sonra ilginç bir bulguyla karşılaşıyor bunlar. Şimdi Amerika'da normal sıradan beyaz Amerikanların kullandığı normal İngilizce kullanan insanlar var. Bir de böyle aksanlarla, ağır aksanlarla konuşan insanlar var. Özellikle bu Meksika tarafından gelen, Güney Amerika'dan gelen insanların bir aksanı var. Hani dünyada aksanlar değişik ya. Arapların bir aksanı var. Rusların böyle filmlerde kullandığı böyle mafya tipler. Bunların bir aksanı var. Ondan sonra Çinlilerin bir aksanı var. Korelilerin bir aksanı var. Herkesin, özellikle Hindistanlıların aksanı çok belli, değil mi? Ama kendinizi insanlarla karşılaştırmayın. Adamlar 60'larda başlamış IT işine girmeyi. Bütün dünyayı araştırdı artık aksanla. O aksan bile moda oldu yani. Hoşumuza gidiyor mesela, değil mi? Ama siz bir Türk aksanıyla ya da bir Arap aksanıyla insanlardan bu kadar hoşgörü beklemeyin. Şimdi o araştırma diyor ki, o CEO'lar da diyor, ne yazık ki, ben diyorum ne yazık ki onlar demiyor ama şimdi insanlar İngilizceyi nasıl güzel konuştu, aksan ne kadar düşükse düşünüyor ki bunun IQ'su, zekası, becerikliği daha yüksek. Eğer bu aslında çok becerikli bir CEO ama Güney Amerika aksanıyla konuşuyor, Meksika aksanıyla. Bu adam ne kadar becerikli olsa olsun duyar duymaz ön yargı başlıyor. Bu adam beceriksiz. Tamam mı? Şimdi dünyadaki 8 milyar insanın psikolojisini değiştirmek benim vazifem değil. Adamlar böyle düşünüyor, yapacak bir şey yok. O yüzden İngilizceyi güzel konuşmak Baştan sizin için bir şey oluyor, başarılı oluyor. Bir adım önde gidiyorsunuz. İngilizce güzel konuşunca adam otomatikmen ha bu arkadaş işini biliyor. Çok becerikli maşallah. Ya böyle düşünüyor insanlar, yapacak bir şey yok. Yani bunu onun savaşıp 8 milyar insanın ön yargısını kıracağınıza İngilizce öğrenmek daha kolay bence yani.